Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi 6. ünitesi olan tiyatro ünitesinin özetini hazırlamıştım. Onu sunalım. Öncelikle Türk tiyatrosunu ikiye ayırıyoruz. A. Geleneksel Türk tiyatrosu. B. Modern Türk tiyatrosu. Geleneksel Türk tiyatrosunun özellikleri nelerdir? Karagöz Hacivat gölge oyunu, orta oyunu, meddah, kukla, köy seyirlik oyunları geleneksel tiyatromuzu oluşturur arkadaşlar. Yazılı metinleri bulunmaz, sonradan yazıya geçirilmişlerdir. Dans, şarkı ve söz oyunları önemli yer tutar geleneksel tiyatromuzda. Güldürü ön plandadır. Nasihat verme ve eğitme de önemsenir. Sahne kullanılmaz ya da sahne bulunmaz Batı tiyatrosundaki gibi. Köy seyirlik oyunları hasat törenlerine ve dine dayalıdır. Karagöz Hacivat ve orta oyunu birbirine benzer özelliklere sahiptir. Meddah ise tek kişilik bir gösteridir. Ayrıca kukla da oynatıcının becerisine ve taklidine dayanan bir gösteri türüdür geleneksel Türk tiyatrosunda. İlk geleneksel Türk tiyatrosu türümüz Karagöz Hacivat, diğer adıyla gölge oyunu. Özellikleri nelerdir? Arkadan aydınlatılmış bir perde gerisinde deriden figürlerin oynatıldığı oyuna biz gölge oyunu diyoruz. Karagöz oynatana hayali, hayalbaz ya da karagözcü deniyor. Hayalbaz bir yandan figürleri oynatır, bir yandan da onları konuştururmuş. Hayalbazın yanında def çalan ve şarkı söyleyen çırakları bulunurmuş. Figürler dana ya da deve derisinden yapılmış ve kök boyayla boyanmış olurlarmış arkadaşlar. Oyunun asıl tipleri Karagöz ve Hacivat'tır. Osmanlı toplumundaki her kesimden insana perdede yer verilmeye çalışılırmış. Rum olsun, Laz olsun, Çerkez olsun. Doğaçlama oynatılan bir oyundur Karagöz Hacivat yani gölge oyunu. Ramazan gecelerinde ve sünnetlerde eğlence amaçlı kullanılırmış. Hayalbazlar usta çırak usulüyle yetiştirilirlermiş. Karagöz ve Hacivat'ın özellikleri nelerdir? Kişisel özellikleri. Karagöz dışa dönük, dürüst, samimi, yoksul bir tiptir. Oyunda halkı temsil eder. Bu çok önemli. Halkı temsil etmesi Karagöz'ün çok önemli. Hacivat ise yarı eğitimli, kurnaz, süslü konuşan, çıkarcı bir tipmiş ve oyunda yarı aydın kesimi temsil ediyormuş.
Karagöz oyununun 4 bölümü var ya da gölge oyununun 4 bölümü var. Şunlar: ilk bölüm giriş mukaddime. Hacivat'ın semayı okuyarak müzik beraberinde sahneye girdiği, perde gazelini söylediği ve dua ederek Karagöz'ü çağırdığı bölümdür. İkinci bölümümüz karşılıklı konuşma yani muhavere bölümü. Asıl oyunla ilgisi olmayan bir bölümdür muhavere bölümü. Bu bölümde Karagöz ve Hacivat karşılıklı konuşurlar. Üçüncü bölümümüz oyun yani fasıl bölümü. Asıl oyunun sergilendiği bölümdür. Başka tipler de oyuna dahil edilir. Bir sorun yaratılır, düğüm ve herhangi bir tipin devreye girmesiyle bu düğüm yani yaratılan sorun çözüme kavuşturulur. Ve son bölüm olan bitiş bölümü, Karagöz ve Hacivat kavga ederler, oyun biter. Hacivat perdeyi terk eder, Karagöz seyircilerden özür dileyerek oyunu bitirir arkadaşlar. Bu da Karagöz Hacivat yani gölge oyununun 4 bölümü. Bir de orta oyunu var. İkinci geleneksel Türk tiyatrosu türümüz. Nedir özellikleri? Etrafı seyircilerle çevrilmiş bir meydanda oynanıyor orta oyunu. Bu meydana palanga diyoruz. Palanga terimi önemlidir. Doğaçlama oynanıyor. Yazılı metni yoktur. Orta oyununun müzik, dans, şarkı, taklit ve konuşmalardan oluşuyor. Güldürmek amaçlanıyor yine. Söz oyunları, taklit, yanlış anlama ve hazır cevaplıkla mizah sağlanmaya çalışılıyor. Orta oyununda belli tipler belli kıyafetler giyiyor. Osmanlı toplumunun her kesiminden insan sahneye taşınmaya çalışılıyor yine orta oyununda da. Kavuklu ile Pişekar'ın kişisel özellikleri nelermiş? Kavuklu oyundaki asıl komik tipi oluşturuyor. Açık sözlü, patavatsız, dürüst, kaba, kavgacı bir tip. Pişekar ise nabza göre şerbet veren, içten pazarlıklı, ağırbaşlı, esnek kişiliği olan bir tipmiş Pişekar'da. Orta oyundaki dekor nelermiş? Bir, yeni dünya denilen bir dekor varmış. Bessiz bir paravan. İki, dükkan denilen bir dekor varmış. İki katlı bir kafes. Tabii Batı tiyatrosundaki dekorların aynısı değil, onların çok daha basiti diyebileceğimiz dekorlardır bunlar. Yeni dünya ve dükkan orta oyunundaki dekorlardır. Orta oyununun bölümleri nelerdir? Orta oyunun bölümleri de bölüm isimleri olarak gölge oyununun bölüm isimleriyle aynıdır. Ortak özellikleri de vardır tabii ki. Bakalım. Birinci bölüm giriş mukaddime. Pişekar havasıyla beraber meydana giren Pişekar seyirciyi selamlar ve seyirciye oyunun adını söyler. Ardından kavuklu havasıyla beraber de kavuklu meydana girer. Bu giriş bölümüdür.
Söyleşme yani muhavere bölümü, kavuklu ve pişekar, tanıdık çıkarlar, yanlış anlamalardan oluşan ve arzbar denilen bir gülmecenin bulunduğu bir bölümdür söyleşme bölümü. Kavuklunun tekerleme biçiminde anlattığı olayın rüya olduğu anlaşılır yine bu muhavere bölümünün sonunda. Bu arzbar önemlidir arkadaşlar. Yani yanlış anlaşılmalardan oluşan ve gülmecenin bulunduğu bir kısımdır arzbar. Bir terimdir arzbar. Söyleşme bölümünde yer alır. Galiba çıkmış bir soru vardı bununla alakalı. Üçüncü bölüm fasıl bölümü. Oyunun asıl bölümüdür. İki paralel olaydan oluşuyor fasıl bölümü de. Ve bitiş bölümü oyunun son bölümüdür. Bir dahaki oyunun ne zaman ve nerede olduğu söylenerek oyun bitirilir bitiş bölümüyle orta oyununda. Orta oyunundaki kavuklu, gölge oyunundaki Karagöz'ün karşılığıdır. Yine orta oyundaki Pişekar'da gölge oyundaki Hacivat'ın karşılığıdır. Burada tabii çok belki iptidai basit bir sistem. Karagöz'ün K'si, Kavuklu'nun K'si arkadaşlar. Bunlar tip olarak, yani temsil ettikleri tipler olarak, nitelikler olarak birbirlerinin karşılığı olarak görülürler edebiyatta. Ve üçüncü geleneksel Türk tiyatrosu türümüz meddah. Nedir özellikleri? Seyircilerin görebileceği yüksekçe bir yere koyulan sandalyeye oturup taklitlerle oyun kişilerinin canlandırılmasına biz meddah diyoruz. Tek kişilik bir oyundur meddah. Taklitler yardımıyla bir hikaye anlatılır. Meddah oyununu anlatırken elinde bir sopası ve mendilinden yararlanır. Doğaçlamadır yine bu da. Masallar, destanlar ya da gündelik olaylar meddah tarafından taklitler yoluyla anlatılır. Daha çok Ramazan aylarında sergilenmiştir meddah gösterileri. Günümüz stand-up'larının meddahlarla pek çok ortak özelliğinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Ve kukla dördüncü geleneksel Türk tiyatrosu türümüz. Şöyle bir ipli kukla arkadaşlar. Nedir kuklanın özellikleri? İp, el, oturak, araba ve dev kuklası gibi türleri varmış ipli kuklanın. İbiş ve ihtiyar olmak üzere iki tipten oluşuyormuş. İbiş komikliği sağlayan bir tipmiş. İhtiyar da İbiş'in patronuymuş. Güldürmek amaçlanıyormuş. Kuklacı sahnede görünmüyormuş. Doğaçlamaymış yine diğer geleneksel Türk tiyatrosu türlerinde olduğu gibi. Konular günlük hayattan seçiliyormuş ve müzik eşliğinde oynatılıyormuş kuklalar.
Ve son geleneksel Türk tiyatrosu türümüzde 5 köy seyirlik oyunları. Nedir özellikleri? Temeli hasat törenine ve dini törenlere dayanmaktaymış köy seyirlik oyunlarının. Eskiden şamanların yönettiği oyunları günümüzde bu oyunu bilen kimseler idare ediyormuş. Oyuncular köylülermiş bizatihi. Dekor ve kostüm bulunmuyormuş. Doğaçlamadır. Daha çok köy meydanında oynanıyormuş. Çünkü bütün köylünün bu oyunu, köy seyirlik oyununu izleyebilmesi için tabii köy meydanı gibi genişçe bir alanda oynanması makbuldür ve taklitlere dayanıyormuş köy seyirlik oyunları da. Modern Türk tiyatrosunu inceleyeceğiz arkadaşlar bundan sonra. Birincisi Tanzimat döneminde tiyatro. Tiyatro edebiyatımıza Tanzimat döneminde girmiştir. Tanzimat'ı biliyorsunuz iki döneme ayırıyoruz. Birinci ve ikinci dönem olmak üzere. Tanzimat'ın birinci döneminde vatan, millet, gelenekler gibi toplumcu konular işlenmiştir. İkinci döneminde ise aşk, doğa, evlilik, kadın erkek ilişkileri gibi bireysel konular işlenmiştir tiyatromuzda. İlk dönem tiyatrolarının oynanmak için olduğunu, ikinci dönem tiyatrolarının ise daha çok okunmak için yazıldığını biliyoruz. Diğer özelliklerimiz, ilk dönemde halka faydalı olmak amaçlanırken ikinci dönemde sanat için sanat amaçlanmıştır. Çeviri, uyarlama ve telif tiyatrolar yazılmıştır. Sahnelenen ilk oyun Vatan yahut Silistre'dir. Sahnelenme tekniği oldukça zayıftır Tanzimat tiyatrolarının. Bu dönem tiyatrolarında geleneksel Türk tiyatrosunun etkilerini görüyoruz. Özellikle mizah anlamında geleneksel Türk tiyatrosunun etkileri görülmektedir. Ya da mesela Meddah'ın, geleneksel Türk tiyatrosunun bir türü olan Meddah'ın Tanzimat tiyatrolarına önemli etkisi olduğu bilinmektedir. Birinci dönem oyunları ikinci döneme göre dil bakımından daha sadedir. Tanzimat tiyatrosunda geleneksel tiyatronun da etkisiyle komedi unsuru ağır basmıştır. İlk tarihi oyunumuz Celaleddin Harzemşah'tır. İlk çeviri tiyatro Ahmet Vefik Paşa'nın Molière'den çevirdiği Zor Nikah isimli eserdir. Batılı anlamdaki ilk tiyatro eseri Şinasi'nin, İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi eseridir. Burada aslında arka arkaya yazsam olurmuş bunları. İlk sergilenen, sahnelenen oyunda biraz önce okumuştuk, görmüştük. Neydi? Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre eseriydi. Ve Şair Evlenmesi töre komedisi türünde yazılmış ilk esermiş, ilk eserdir. Görücü usulüyle evlilik işlenmiştir şair evlenmesinde.
Tanzimat dönemi tiyatro eserleri ve yazarları. İbrahim Şinasi'nin Şair Evlenmesi tabii ilk töre komedisiydi, önemlidir. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistresi, Zavallı Çocuk, Akif Bey, Celalettin Harzemşah, Karabela önemli tiyatro eserleridir Namık Kemal'in. Ve yine Celalettin Harzemşah'ın başında ön söz gibi tiyatro, dönemin tiyatrosuyla alakalı önemli bilgiler verilmektedir. Abdülhamit Tarhan, Macerayı Aşk, İçli Kız, Finten, Duhteri Hindu, Sabru Sebat, mensur şekilde, düz yazı şeklinde yazılmış. Eşber, Nesteren bunlar da hece ölçüsüyle yazılmış. Yine Liberte hece ölçüsüyle yazılmış Abdülhamit Tarhan tiyatrolarıdır. Recaizade Mahmut Ekrem'in tiyatroları Afife Anjelik, Atala, Vuslat, Çok Bilen Çok Yanılır sayılabilir. Ayrıca Muallim Naci'nin Heder isimli oyunu vardır. Sami Paşazade Sezai'nin Şiir isimli oyunu mevcuttur. Şemsettin Sami'nin Besa yahut Ahde Vefa, Seydi Yahya oyunları. Ahmet Vefik Paşa'nın Molière'den çevirdiği tiyatrolar mevcuttur. Ayrıca Ahmet Mithat Efendi'nin o romanlarıyla tanıdığımız Ahmet Mithat Efendi'nin de Açıkbaş, Çerkez Özdenler tiyatroları bu dönemin önemli tiyatro oyunları, yani önemli eserleri, tiyatroları sayılabilir. Ve Servet Fünun döneminde tiyatromuz nasıldır? Bu dönem tabi Tanzimat dönemine göre biraz daha sönüktür. Özelliklerini de göreceğiz. Dönemde tiyatro eseri çok azdır. İkinci Abdülhamid'in izlediği siyaset sebebiyle yazarlar tiyatro yazmaya yönelmemişlerdir. 1908'den sonra, yani ikinci Meşrutiyet'le beraber 1908'den sonra yazılan oyunlarda da evlenme, boşanma, kadın erkek ilişkileri gibi konular işlenmiştir. Hüseyin Suat dönemde en çok tiyatroyla ilgilenen sanatçımız olmuştur arkadaşlar. Servet Fünun dönemi tiyatro eserleri ve yazarları Halit Ziya Uşaklıgil, Kabus, Füruzan, Fare isimli oyunları yazmıştır. Mehmet Rauf, Pençe, Cidal, Sansar, Yara, Cenab Şahabettin, Yalan, Körebe, Saffet Ziya, Haralambos, Cankıyadis, Ali Ekrem Bolayır, Maria ve Sükut. Namık Kemal'in oğludur biliyorsunuz Ali Ekrem Bolayır da. Ve Servet Fünun dönemi bağımsız sanatçıları vardır bir de. Bunların yazdığı, onların yazdığı özür dilerim. O sanatçılarımızın yazdığı tiyatrolar hangileridir? Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Hazan Bülbülü, Tokuşan Kafalar, İki Damla Yaş gibi oyunları önemlidir. Yine Saffet Nezihi'nin İzah ve İstizah, Nigar Hanım'ın Tasvir Aşkı önemli tiyatro eserleridir sanatçılarımızın.
Ve Milli Edebiyat döneminde tiyatro. Bu dönemde tabii Servet-i Fünun ve Tanzimat'ın ikinci dönem tiyatrosuna nazaran tiyatro tekrar canlanmıştır. Bu dönemde bakalım özelliklerine. Oyuncu yetiştirmek amacıyla Pierre Antoine tarafından ilk resmi tiyatro olan Darül Bedai, yani Darül Bedai Osmani 1914'te kurulmuştur. Bu dönem ve sonrasında tiyatromuz canlanmıştır. Komedi, vaudeville ve dram türü oyunlar sahnelenmiştir sahnelerimiz, tiyatrolarımızda. Eserlerde sade dil ve üslup kullanılmıştır. Oyunlar önceki dönemlere kıyasla teknik bakımdan yine zayıftır. Özel ve resmi tiyatrolarında bu dönemde açıldığını, özel resmi tiyatroların açılmasında artış gözlendiğini söyleyebiliriz. Yine operanın ülkemizde temelini atan Darül Elhan, yani konservatuvar yine bu dönemde kurulmuştur Milli Edebiyat döneminde. Ya da Milli Edebiyat dönemi, evet, Milli Edebiyat döneminde batılı tiyatrolardan teknik ve yazım alanında etkilenilmiştir. Zaten baştan beri etkileniliyordu da bu dönemde etki daha da artıyor. Batıya daha fazla yöneliniyor. İbnü Refik Ahmet Nuri 8. ve Musahipzade Celal dönemin önemli tiyatro yazarlarıdır ve bunlar sadece tiyatroyla ilgilenmiş yazarlardır Milli Edebiyat döneminde. Ayrıca bu dönemde Aka Gündüz, Reşat Nuri, Ömer Seyfettin, Halide Edip, Yakup Kadri, Mithat Cemal, Halit Fahri, Yusuf Ziya, Faruk Nafiz de oyunlar yazmışlardır arkadaşlar. Ve yine bu dönemde Victor Hugo, Shakespeare, Molière dönemin tiyatro yazarlarının etkilendiği yabancı kaynakları oluşturur. İlk Türk Müslüman kadın sanatçı Afife Jale sahneye ilk defa 1920'de Darül Bedai'de çıkmıştır. Bu da önemli bir ayrıntı. Çünkü önceki dönemlerde kadın Türk ve Müslüman kadın oyuncularımız yok. Daha çok sahneye gayrimüslimler, gayrimüslim kadın oyuncular çıkarılmaktadır. Çok hoş karşılanmadığını biliyoruz o dönemlerde. Yani Tanzimat ve Servet-i Fünun dönemlerinde. Milli Edebiyat dönemine gelindiğinde artık ilk Türk Müslüman kadın sanatçımızı sanatçımız olan Afife Jale'yi sahnede görebiliyoruz 1920'de Darül Bedai'de. Ve Milli Edebiyat dönemi tiyatro yazarları ve eserleri nelerdir? Kimlerdir ve nelerdir? Bir Reşat Nuri Güntekin önce İstanbul Kızı adıyla oyun olarak yazdığı, sonra da Çalıkuşu adıyla romanlaştırdığı eserle tanınmıştır. Tabi biliyorsunuz Çalıkuşu önce tiyatroydu, İstanbul Kızı sonradan romana uyarlandı yine yazarı tarafından. Tiyatroları nelerdir Reşat Nuri Güntekin'in? Hançer, Eski Rüya, Hülleci, Balıkesir Muhasebecisi, Tanrı Dağı Ziyafeti tiyatrolarından bazılarıdır.
Halit Fahri Ozansoy'un Beş Hececilerden bir sanatçımızdır. Tiyatroları şunlar. Baykuş Aruz'la yazdığı, Aruz vezniyle yazdığı bir tiyatrosu. Nedim heceyle yazdığı bir tiyatrosu. İki Yanda isimli tiyatrosu da psikofantastik nitelikliymiş arkadaşlar. Bunu okumadım ama çok merak ettim. Faruk Nafiz Çamlıbel, yine Faruk Nafiz Çamlıbel de Beş Hececilerden bir şairdir. Hatta Beş Hececilerin en çok sorulan, en çok bahsi geçen şairidir diyebiliriz. Tiyatroları Canavar, Akın, Özyurt'tur. Mithat Cemal'in tiyatroları. Tiyatrolarından önce Mithat Cemal'i 3 İstanbul romanıyla tanıyoruz. Önemli bir eserimizdir. Tiyatroları neler? Kemal isimli bir oyunu var. Bir de 28 Kanunu Evvel isimli oyunu var Mithat Cemal Kuntay'ın. Halide Edip Adıvar. Sinekli Bakkal romanıyla tanıyoruz. Tabii ki Milli Edebiyat ve sonraki dönemlerde de pek çok roman ve hikaye de yazmıştır. Tiyatroları da var. Nedir tiyatroları? Maske ve Ruh, Kenan Çobanları da Halide Edip Adıvar'ın tiyatrolarıdır. İbnür Refik Ahmet Nuri 8. Gelin Kaynana, Hoş Kadem Gebe, Kısmet Değilmiş, Ceza Kanunu, Hisse-i Şaya en başarılı oyunlarının başta gelenleridir arkadaşlar. Bahsetmiş olalım. Ve Musahipzade Celal, zaten İbnür Refik'le Musahipzade dönemin tiyatroyla, yalnızca tiyatroyla ilgilenen sanatçılarıydı. Oyunlarında töre güldürüsünü kullandığını görüyoruz Musahipzade Celal'in. Osmanlı tarihi, sosyal hayat, batıl inançlar, töreler oyunlarının konularını teşkil ediyor. Ayranos Kadısı ve Bir Kavuk Devrildi oyunları önemli yönetmenimiz olan Muhsin Ertuğrul tarafından sahneye de uyarlanmıştır. Yine Milli Edebiyat ve Cumhuriyet döneminde yazdığı tiyatrolar olmak üzere Musahipzade Celal'in tiyatrolarını ikiye ayırıyoruz. Milli Edebiyat döneminde Köprülüler, İstanbul Efendisi, Macun Hokkası, Kaşıkçılar, Yedekçi, Demirbaş Şarl gibi oyunları var. Cumhuriyet döneminde ise Bir Kavuk Devrildi, Ayranos Kadısı, Fermanlı Deli Hazretleri, Pazartesi Perşembe ve Selma gibi oyunları mevcuttur. Cumhuriyet döneminde tiyatromuzun özellikleri nelerdir? Kısa kısa vermeye çalıştım. Bu dönemde tiyatro önceki dönemlere göre daha fazla gelişmiştir. Hem teknik bakımdan, hem içerik bakımından, hem yazım bakımından, hem sahnelenme bakımından Milli Edebiyat, öncesindeki Servet-i Fünun, öncesindeki Tanzimat 2 ve 1'e göre çok daha başarılıdır arkadaşlar. Ve tiyatroya yatırım yapılmış, tiyatro önemsenmiştir yine bu dönemde. Neyse, uzatmadan özelliklere devam edelim. Anadolu'da tiyatro yaygınlaşmıştır. Tabii ki halk evlerin büyük etkisi olmuştur. Tiyatro yoluyla Cumhuriyet ilkeleri halka aktarılmaya çalışılmıştır. Kadın oyuncular sahneye daha fazla çıkmış ve çocuk oyunları da yazılmıştır bu dönemde. Sade Türkçe kullanılmıştır. Oyunlar nazım, nesir ya da karışık olarak yazılmıştır Cumhuriyet döneminde.
Geleneksel tiyatronun modern tiyatroya etkileri yine gözlemlenmektedir. Daha Tanzimat döneminde de etkiler vardı. Bu Cumhuriyet döneminde de bu etkiler devam etmiştir. Çünkü köklü bir geleneksel Türk tiyatrosu geleneğimiz mevcuttur arkadaşlar. Bir başka özelliğimiz toplumsal ve bireysel konular işlenmiştir. Bu dönemde her iki konu da beraber işlenebiliyor tiyatro yazarları tarafından. Eserlerde akılcılık ve bilime önem verilmiştir. Epik ve absürt tiyatronun ilk örnekleri yine bu dönemde yazılmıştır. Tarih, efsaneler, milli duygular, toplumsal sorunlar ve psikolojik çelişkiler eserlerde işlenen belli başlı konulardır. Cumhuriyet dönemi tiyatro yazarları ve eserlerini inceleyelim. Necati Cumalı. Tabii Necati Cumalı'yı şair, öykücü, tiyatrocu gibi pek çok yanıyla biliyoruz zaten. Burada tiyatrolarını vermeye çalıştım. Ve tabii ki önemli olanları, başta gelenleri, ÖSYM'nin sordukları yer almaktadır daha çok. Nalınlar, Boş Beşik, Ezik Otlar, Susuz Yaz, Yaralı Geyik önemli tiyatrolarından bazılarıdır. Güngör Dilmen'in yine tiyatroları Deli Dumrul, Midas'ın Kulakları, Midas'ın Kör Düğümü, Akad'ın Yayı, Troya içinde Vurdular Beni Güngör Dilmen'in de önemli tiyatrolarıdır. Cevat Fehmi Başkurt'un tiyatroları nelerdir? Büyük Şehir, Küçük Şehir, Sana Rey Veriyorum, Buzlar Çözülmeden, Hepimiz Birimiz için. Mesela Buzlar Çözülmeden'in Yeşilçam uyarlaması da vardır. Deli Deli Küpeli. Rahmetli Kemal Sunal'ın oynadığı film. Deli Deli Küpeli filmi Buzlar Çözülmeden isimli oyundan, tiyatrodan uyarlanmıştır. Haldun Taner'in, tabii Haldun Taner'i oyunlarıyla ve yazdığı öykülerle tanıyoruz. Yine tiyatro konusundaki yazılarıyla. Nedir önemli tiyatro eserleri? Fazilet Eczanesi, Keşanlı Ali Destanı, Gözlerimi Kaparım Vazifemi Yaparım, Zilli Zarife, Vatan Kurtaran Şaban, Bu Şehri İstanbul Ki, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Ay Işığında Şamata kimi önemli eserleridir arkadaşlar. Turgut Özakman. Ben Turgut Özakman'ı Şu Çılgın Türkler romanı ve önce romanlarıyla tanıdım, sonra tiyatrolarıyla tanıdım. 2005'ten sonra. Ama tabii sadece romanları yok Turgut Özakman'ın. Tiyatroları şunlar: Ah Şu Gençler, Karagöz'ün Dönüşü, Kardeş Payı, Ben Mimar Sinan, Ocak, Pembe Evin Kaderi, Fehim Paşa Konağı, Bir Şehnaz Oyun, Güneşte 10 Kişi isimli önemli oyunları mevcuttur Turgut Özakman'ın. Refik Erduran, şudur Refik Bey'in de, Refik Erduran'ın da oyunları: Cengiz Han'ın Bisikleti, Yağmur Duası, Karayar Köprüsü, Yemenimin Uçları, Açıl Kafam Açıl.
Ve Orhan Asena. Orhan Asena'nın da oyunları şunlar: Tanrılar ve İnsanlar, Gılgameş, Hürrem Sultan, Tohum ve Toprak, Alemdar Paşa, Fadik Kız, Murtaza, Simavnalı Şeyh Bedrettin, Karagöz Emekli, Ya Devlet Başa Ya Kuzgun Leşe, Atçalı Kel Mehmet, Devlet ve İnsan önemli oyunlarıdır Orhan Asena'nın. Turan Oflazoğlu ya da ilk adıyla beraber Ahmet Turan Oflazoğlu, tarihi şahsiyetlerin hayatını oyunlaştırmayı sevdiğini biliyoruz Turan Oflazoğlu'nun. Nedir tiyatroları? Deli İbrahim, 4. Murat, Sokrates Savunuyor, Fatih, Genç Osman, Kösem Sultan, 3. Selim, Kılıç ve Ney, Cem Sultan, Sinan, Güzellik ile Aşk, Kanuni Süleyman, Korkut Ata, Yavuz Selim de Turan Oflazoğlu'nun başta gelen oyunlarıdır. Recep Bilginer, diğer önemli Cumhuriyet dönemi önemli tiyatro yazarımız, köylünün sorunlarını, toplumsal aksaklıkları anlatmayı sevdiğini biliyoruz Recep Bilginer'in de. Nedir önemli tiyatro eserleri ya da başta gelen oyunları? Sarı Naciye, Yunus Emre, Mevlana, Ben Devletim, Son Misafir ve Cahit Atay. Cahit Atay'ın tiyatroları Pervaneler, Sultan Gelin, Godot'yu Beklemezken, Göğsü Lenin Düğmeli Kadın da Cahit Atay'ın oyunlarıdır. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden iyi çalışmalar, başarılar, sağlıkla kalınız. İyi günler.